Selamlar arkadaşlar, ben Lautar. Town of Salem Rank Practice'te yeni bir videoda beraberiz. Yanımda Yasin var. Gördüğünüz gibi rolüm de bodyguard. Yasin, ne renksin?
Yeşil sen.
Ben de. Güzel. Ben bodyguard'ım.
Gö Aa, Jailer'ım.
O zaman hiç açığa çıkma, bana numaranı söyle.
Aynen aynen, hiç açığa çıkmayayım, 7 numarayım ben.
Tamam. 2 2 benim witch.
Sen kaç numarasın? 2. TP lookout iste istersen.
Aynen. TP lookout on me. Jailer. <laughs> Nereden bilecekler?
Aynen öyle.
Tam tam reportluk hareketimiz şu an ha. Neyse. Ben jailer'ım demedim diyeceğim. I am jailer yazmadım ki. Jailer. TP lookout bende kalsın dedim. <laughs> Kim aldın, ne claimliyor?
12'ye aldım, retry claimliyor.
Okey. Da ben sana geldiğimi de yazmıyorum. 12 jailed yazıyorum.
Tamam.
You were attacked but someone fought off your attacker. Aman Allah'ım, bana saldırdılar. Ve bir bodyguard daha var.
RT'nin biri gitti o zaman.
Aynen öyle. Şimdi 14 invest consig mayormuş. 9 invest claimliyor. 8 sheriff claimliyor. 3'ü inno bulmuş. Senden garip sesler geliyor.
Klavyeye yazıyorum bu söylediklerini. Başka infomuz var mı?
3 3 3'te 8'e sheriff claimlemiş.
Retry Sicilian var mı?
11 spy claimliyor.
3'te 8.
Bak, tekrar söylüyorum.
Oo.
9 invest claimliyor.
8 sheriff, 11 Spy, 12 Retry.
8 ve 3 sheriff claimliyor. 8 ve 3 sheriff claimliyor.
3'te mi?
3 de sheriff claimliyor.
Bunlardan biri yalancı ya.
Aynen. 11'de spy claimliyor.
10, 14'te invest claimleri.
Ben bir 14'e rol sorayım.
Bence <clears throat> 14 alabiliriz ya.
14'ü invest consig mayor bulmuş şey 9 numara.
Invest'im dedi. 14'ü mü?
Hı. 14'te invest claimliyor.
14 bir
Bunlardan biri yalancı, bir kere Random Town öldü.
öldü öldü, evet. Biz biliyoruz. Bence 14 alalım ya. 14 nedense bana güven vermedi.
Yok ya, 14'ü almayalım.
Bil paylaş.
Ha bak, 10'u Sheriff Exe şey bulmuş.
10'da mı invest?
Dur, ona şey soruyorum. Role and will please. 14 10'u Sheriff Exe şey bulmuş.
Yani bu Sheriff claim. 10 da Sheriff claimliyor.
Ama
10 bana bakmış, beni inno bulmuş. Onu kesebilirsin bence.
bence onu mu keselim?
Inodis Upten. Jailer Talking.
Spy claimleyen kimdi ya?
11.
Will verdi mi o?
Bana verdi özelden. Çok boş bir will verdi ama.
Ben ona güvenmedim bu arada ya. Çok fazla bir şey var.
Sen 11'i kesebilirsin ya.
11'e mi? Peki keselim.
<laughs> Oyunu bitirmek için beni kes seni aptal yazdı 11. I will. Ha, bu arada 5 ayrılmış oyundan. 11'de son herhalde.
Tamam o zaman bunu asalım.
Aynen, sen 11'i kes.
Çok güçlüyüz ya. Acayip iyiyiz biz bu oyunda. Direkt bitirdik herhalde.
Bu da Jester herhalde ya. Bu da belki 11 Jester'dır bu arada, belli olmaz. Çok ısrar ediyor bak, beni öldür oyunu bitirelim. <laughs> Ne yazdın?
Kes sesini yazdım.
Ha, bak bu da egzeymiş.
<laughs>
<laughs> Büyük ihtimalle 5 numara mafyanın bir tanesi 11'de kalan mafya. 11'i kesiyorsun değil mi?
Aynen. Aynen. 11'e izliyorum.
Büyük ihtimalle Witch beni Witch diyecek bence.
<laughs> Olabilir.
<laughs> Tarihin en kısa videosu olacak galiba. Hiç böyle kısa oyunlarımı atmıyordum YouTube'a. Bunu atacağım ya.
Bunu da atma istersen.
Atacağım ya.
Allah Allah.
<laughs> Dur bakayım witchleneceğiz mi? Yo, witchlenmedim. <clears throat> Altı nasıl öldü? Witch'i mi vurdu? Veterana mı gitti? Tamam, yalan söyleyen 11'miş zaten. 12'yi Medium Janitor Retri bulmuş. 14 numara. Okey. <laughs> Ne yazmış birine?
<laughs> Jailer benim vaktimi öldürüyor.
<laughs>
Adamı jail'e aldım, orada da kavga ettik.
Evet, vigilante sıkmış. Oyun biter. Witch'e köylü öldürdüğü için. Normalde bitmezdi. Witch olduğu için. 9'muş vigilante. Witch'lenen.
Ama yani 9 asıyoruz bitmezse.
Aynen. De bitiyor herhalde ya mantıken. Bak sen. Altının will gerçekten. <laughs> Aa, 13'müş.
9 9 aç asın bitsin ya.
Yok yok. 3'ü asalım. 3 3 witch.
Şey, 3'ü 3'ü pardon.
Aynen 13. 13'ü alırsın eğer bitmezse de. 3 witch. Neden sheriff claimledi? Bir insan <laughs> sheriff claimliyorsa.
Değil mi?
%10 sheriff, %90 yalancıdır.
Gerçekten sheriff oldum lan diyorum. Şimdi insanları nasıl inandıracağım? Bir de suspicious buluyorsun ya.
I'm actually the jailer. Şöyle yazayım da reportlamasınlar bizi. Gerçekten jailer değildim ama kimin gerçek jailer olduğunu bilmiyorum. <laughs> Yasin, ben kırmızıyım bu sefer.
Hadi ya.
Aynen. Sen yeşil gibisin.
Aynen öyle, üzüldüm.
<laughs> Hayırlısı. Jailer, please jail me.
Senden yine garip sesler gidiyor.
Klavyeden geliyor şu an, will yazıyorum. Biraz uzaklaştırayım mikrofonu.
Allah Allah. Normalde hiç gelmiyordu sen.
Evet, niye gelmeye başladı anlamadım. Vay be, ilk günden beni öldürdünüz.
Hadi be. O çok kişi ölmüş. Nasıl oldu? Biz seni öldürmedik bu arada. He, pardon, tamam.
Mafya saldırmış, bir numaraydım ben.
Niye bu kadar ölen var?
Veteranı ölmüş bodyguard.
6 jailor claimlemişti. Yani jailor claimleyen veteran. Mük. Bizimki de jailer'a saldır dediler. Ben de salak mısınız öyle bir şey yapmayın dedim. İyi ki yapmamış bak. <laughs> Bir şey diyeceğim yani. Şu an köy yok oldu.
Geri zekalı adam.
<laughs> Bodyguard öldürdü, doktor öldürdü, doktor öldürdü. Şimdi agresif bir şekilde report 6 for throwing, oh my god we lost, you moron yazacağım arkadaşlar ki kalan tek köylü olduğum düşünülsün. Bir şey diyeceğim, bu ne? Köy yok oldu. 15'te Spider Allah bilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
5 kişiyi öldürdü adam ya. 3 tane tam protect, bir tane lookout. Bu neymiş?
<laughs>
Spy. Bildin. Aha. 3'te biri suspicious olmuş.
Bir sen değil misin? <laughs> Nasıl birisi?
<laughs> Bir benim.
3 Jester galiba artık. Yani.
Şu güvene bak, ben biçim diyor ya 8 numara. <laughs>
<laughs> 6'ya salın. Ben consig'tim bu arada. Bu arada bizim mafyozu witchlendi. Biz sana değil 4'e saldırmıştık.
Hadi ya.
Ben trans mı var acaba diye düşündüm.
O zaman 4 sizden değil. 3 exe seni bulmaya çalışayım ben. Seninle seans yapacağım, bakalım olacak mı?
Hadi bakalım. Ya Jailer kaldı bir tek. O da birimizi kesecek. Bak şimdi. Abi iki doktor bir bodyguard'ı var zavallı Jailer'ın ve veteranın yaptığına bak. <laughs> Yani şu ölenler kafayı yemiştir. Pro <laughs> vet move yazmış bir de. <laughs> Ölüler çeti çıldırıyordur hakikaten. Sen yanlış kişi, ben değildim o.
Ah be.
<laughs> Ama bir mafya buldun. Godfather'la şu an konuşuyorsun.
Zaten mafya bulmama ihtimalim yok.
Yok, evet.
<laughs> Peki
Jailer kim?
10 numara mıydın? İkinci tahminim de buydu.
Evet. Yani dünyanın en kolay mafya win'ini alıyoruz. Evet, 3'te Jester'mış. Ben consig'tim. 15'e baktım ilk gün. Spy çıktı. Öyle olunca acaba ne claimlesem be, hani 15'e gittim diyemem falan diyordum.
Bir baktın herkes ölmüş zaten.
Aynen.
Bu arada 15 numarada da diyor ki umarım Jailer Witch'i öldürür, oyunu <laughs> kazanamaz diye.
<laughs> 9 Sheriff'miş. 4'te Jailer büyük ihtimal ayrılan.
Veteran mahvetti ya oyunu. Şey diyorlar, Jailer'ın suçu, niye onu jail almadılar falan diyorlar da.
Aynen.
Sonuçta veteran yaptı daha büyük hata. Adam öyle oynamak istemiştir, ona bir şey diyemem ama.
3'te garibim Jester.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Şu kadar tam protect'li bir tam zor kaybederdi.
7 ya. Gerçekten öyle. Yani inanılmaz, şu oyunu kaybetme olasılığınız çok düşüktü. Bir tane salak. Ya salak artık bu. Başka bir şey değil. Şunu bir reportlayayım ben ya. Game Throwing'den. Bir tane salak yüzünden oyun nasıl kaybedilir? Ha, ben kazandım ama rakip adına üzüldüm. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu da kısa bir video oldu. Bir önceki oyunla birleştirip iki tane kısa oyunu tek videoda paylaşmış oldum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.